Gel.
15 günlük iş çıkardım. Yaptım listeyi. Dünyalar kadar iş var ama bakıyorum sen kaideyi yaymış böyle oturuyorsun. Bir şey oluyor sana bu düğünlerinden önce ya. Böyle bir mıymıntılık, bir mıymıylık, bir sakinlik, bir şeylik çöküyor.
Ne yapayım canım? Evlenme lafından bahseden mi var? Gittik kulübeye aldık adamı. Hastaydı, ateşler mateşler yanıyordu böyle. Ondan sonra bana sinirliydi Haluk meselesi yüzünden. Sonra tamam şimdi iyiyiz canım cicim böyle oh ne güzel. Yok.
Allah Allah ya, daha bir hafta önce geldi. Bu kız benim dedi, kapıda istedi. Bir hafta sonra bugün burada düğün var dedi. Sırtladı getirdi, tamam dedik.
Ne bileyim işte ya etmiyor.
Tabii nasıl akıl edemedim. Hasta adam, hasta. Sermetciğim merhabalar canım. Nasılsın?
İyi yenge, senden ne haber? Kocanla beraber yemek yiyoruz.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Sermetciğim, eğer hatırlarsan bir hafta sonra cevabımı vereceğim demiştim bir konuyla ilgili. Tabii eğer ateşten aklın açılmadıysa ve hala hatırlıyorsan değil mi?
Ya Narin hangi konuyla alakalı ben şimdi şey yapamadım, bilemedim ya. Ne yaptım ben yine?
Sermet, Fırat'ı da al gel. Deniz'i isteyin benden artık, tamam.
Ne? Ben dur Fırat'a haber vereyim. Fırat...
Ne oluyor abi? Ne yapıyorsun sen ya?
Alo? Ne dedi? Alo? Ne dedi? Anlamadım. Akvaryuma düştü telefon herhalde. Bilemedim.
Hı? Bu ne?
Böyle ses bir şey geldi.
Nasıl?
Arayayım mı hemen bir daha bunu?
Oğlum Narin aradı.
Ne o? Bir sakin olsana, ne oldu?
Abi hayırdır? Şey lan, akşam geldiğinizi benden iste diyor işte.
Ne yani şimdi Narin seni araması sen Deniz'i istemeyecek miydin?
Ya olmaz tabii, Narin izin vermeden olmaz. Çünkü onların arkadaşlığı başka bir arkadaşlık. Yani onlar artık kardeş olmuşlar. Aralarında kan bağı yok ama ruh bağı var yani. O yüzden Narin'in izin vermesi benim için önemliydi.
İyi hadi kalk. Seni bir giydirelim. Şöyle bir şık yapalım, bir damat yapalım ha.
Şöyle ben bir kilo altın yaptırayım mı şöyle güzel ha paket?
Ne? Sen manyak mısın? Kızın soyu damat Ferit Paşa'ya dayanıyor ya. Sen bizim ailemizi rezil mi edeceksin? Hadi biz de kalk, ailemizi rezil.
Yerim damat Ferit Paşa'sını birader. Cumhuriyet çoktan kuruldu.
Bunu da git sen kurutma makinesiyle mi fönle mi kurut, öyle bir şeyler yapıyorlar.
Pirince koy. Pirince koy.
Şimdi evlilik çok önemli bir müessese. Ne?
Ne gereği var?
Ne?
Ne gereği var ya?
Sen söylemiştin. Unutmadım aklımda.
İyi tabii buluyor kendi tabii yürü yürü.
Söyleyeceğim. Tamam tamam uzatma tamam. Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızımız Deniz'i, oğlumuz Sermet'e istiyoruz.
Hadi bakalım şimdi de verme de görelim Narin. Sorsana kıza.
Ne soracağım be ben buna? Ne soracağım Deniz'e? Verdim gitti. Sermet abicim senin yanında lafım olur. Hadi bakalım nerede yüzükler? <laughs>
Güzel. Verdi. <laughs> Tedirgindin.
Sen de, hatta bir ara dedim Allah rızasıyla olmasa silah kabzasıyla alırız artık.
Ha, hadi bakalım.
Şunu da ben alayım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bunu da ben keseyim.
Yok yok, şimdi benden istediler. Adet öyle. Benim kesmem gerek. Fırat'cığım. Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Allah mürüvvetini de gördürsün bana.
Hı. Oh.
Hadi Denizciğim. Hadi.
Seni de öpeyim.
Verdiniz sonunda.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.